Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LOL ARAM modu oynuyoruz. Yanımda Eto var. Ve Teto. Bugün
Selam.
Eto Warwick oynuyor.
Allah ben de oyun sesi biraz yüksek, onu biraz kısayım. Senin sesini biraz zor duyuyorum.
Hadi böyle değişik bir şeyler deneyelim. Mahkumiyet cellat aldım. Bunu da böyle yapalım. Evet. Takım çok güzel.
Aslında
Takım çok güzel kanka. Ama hiç A yani var A D C'miz yok çektim var. Bir tane A D C'miz var ama support yok, hiç yok. Hiç yok takımda. Takım bayağı güzel. Bayağı iyi bir takımımız var şu an.
ne alsam ki ya güç şey olarak, güç olarak.
Ee, Şey mi, ürün mü?
Bariyer mi alsam ki aynen büyü olarak.
Ha yok o- kanka şey al. Sıçra al. Bir de ya kar, kar topunu al ya da şifa al. Ama tuttur al bence. Kar topunu al.
İyi.
Bakalım güzel bir maç olsun da kazanalım, gerisi basit.
Benim inşallah tuşlar değişmemiştir.
Gençler bizi YouTube'a YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Abone olun kanala. Videoyu beğenin. Twitch linkim açıklamada var. Twitch'ten takip edebilirsiniz. Discord kanalım açıklamada. Discord'a gelirseniz beraber oyun oynayabiliriz.
Videoyu da beğenebilirsiniz. Böyle videoları beğenirseniz anlarız ki beğeniyoruz. Biz de daha çok çekeriz.
Aynen. Efe karşı sıkıntı. Bak en iyi en iyi sıkıntı değil.
Şöyle.
En iyi ben tek atarım kasarsam.
En iyi ben de atarım. Onda sıkıntı yok.
Vallahi sıkıntı. LeBlanc ya da E işte.
V, V de belki olabilir.
Ya
V'yi ben çok nadir gördüm var ya.
güzel ya, eskiden oynanıyordu. İşte ben o eskiden oynarken çok oynanıyordu bir. Hatırlıyorum. Darius. Darius tank kasarsa zaten
Hı hı.
bizde oyun. Darius kasarsa çok basit. Yani tanklarsa. Karşıda bize hasar verecek zaten Eni var. Uzak olarak. LeBlanc var. Bir yakın. Ama Canon da. Aa, bakalım ya. Warwick normalde güzel oluyor burada. Buradan üzerinden. Şunu alalım dedik. Sonra ilerleyi vurmamız lazım.
Tamam, bir şey değişmemiş.
Keşke diğer tarafta başlasaydık ya. Bu tarafı hiç sevmiyorum.
Niye? <laughs> Bak benim arkamdaki arkamdaki şeye arkamdaki şeye bak.
Hatta ben, ben diğer mouse'a geçtim. Bekle oğlum, diğer mouse'a geçtim ya.
Şöyle. Allah Allah. Ne oluyor hayatta?
Allahümme salli ala.
Ah be. Bak görüyor musun canı?
Çalamadım. Benim A neden basmıyor?
Benim W'mu W'mu oradan harcadım hatırlamıyorum.
Aa dur bir saniye. Ben bir kontrolleri bir düzelteyim ya.
Ah. Şu arkadaşlar çok sıkıntı. Vazgeçtim. Bak V böyle yapıyorsa sıkıntı kanka. Aldım. Kaçtım. üç iki. Bak şimdi bak. O girersem ilerle ben de ya da LeBlanc. Görmem lazım ama. Eto.
Gel.
Bekle kanka, girme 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 girme. Güzel.
Bizim işimize yaradı. Şuraya gelin kanka. Niye yaptık ki bunu?
Ben bir geriye doğru gidiyorum. Şu tuşları bir düzelteceğim, bak sinirim bozuldu.
Niye eledin ki sen onları?
Kanka benim W tuşu bozuk ya.
W tuşunu bozdun mu?
Evet.
Hadi ya kanka onu değil. Birinin şimdi böyle tanklaması lazım. Öleyim de. Hemen alıp çıkıyorum. O şeyin İlerleyen attığı o şeye dikkat et kanka. O seni çekiyor öyle. Sonra şöyle geri de şey, arkadan şeyler çıkıp vuruyor böyle.
Hı hı.
Bak benim mesela benimkini aldı. Bu ulti kullanırsa öyle bunlarla beraber veya W'suydu galiba. Zıplayıp böyle vuruyor. O zaman sıkıntı. Gene beni aldı.
Oo.
Onu bana nasıl verdi lan? Hayır hayır hayır. Hmm. Yine sıkıntı. Böyle bir koşalım da.
LeBlanc bende. Açıkta durursa. Şuraya dikkat. Niye? Helal olsun.
Oha oğlum.
Kanka bundan dedim işte.
Gel şuradaki cana gel gel.
Böyle. Ah be. Helal olsun Eto. Çık oradan, çık oradan. Ulti şey attı, double attı o. Çok güzel. Tamam. Çok iyi. E'm olsa onu da alırız. Onu stunlamak lazım. Eto çık, Eto çık.
Oo. Çaldı adam doluymuş, onu görmedim.
Ah. Helal olsun. Şu ayı ayı ayı.
Hmm.
Abi şu an bizde buna vuracak tek adam var. O da bu.
Şu klavyem bir gelsin.
Ben mesela şöyle şeyle Blank'i alırım arada.
Şunu gelsem mi ya?
Girme ama araya.
İşte aynen o yüzden. Abi adamın canı çok az. Geride geride duruyor ya.
Ben ona tek atarım ama şey yok.
Gel. Oğlum ben de atarım atmasına da gelmiyor. Aha.
Eto dur, Eto Eto girme. Artık girdi.
Allahu Ekber.
Yardım abi ama kimse gelmiyor. Salak mısınız? Herkes orada niye duruyor? Yok yolma alıyorum ya. Abi orada onun nedeni gelmemiş. Gelmemeleri milletin.
Evet oğlum benim canım bayağı azaldı. Ben bu A'sını hala bunu çok iyi çözemedim ya. Yani Q'sunu daha doğrusu.
Ben geliştiriyorum skill'leri.
Lan geri gel geri zekalı.
Abi o geri gelmesi lazım şu an.
Ben şurada duracağım.
Durma. Eto durma orada.
<laughs> Dur dur. Atakan iki kişiler.
<laughs> Çıksana oğlum.
Gel gel girek gel.
Çık kanka. Oğlum gel gel dedin. Sıçra kullandım. Yanlış şeye bastım.
Oha.
Kanka ilerliyor öyle işte. Ben de atladım mal gibi araya ama ilerliyor öyle.
Oğlum adamlar iyi kasılmış ya. Sadece bir kişi olmuş.
Ah. İki defa öldü zaten o. Bir kere ben öldürdüm şeyi. Bir tanesi benim. Bu kulede gitmesin.
İkinci de mi?
Aynen. Alır kanka adamlar.
Hay ben sizin ya.
Kanka gel.
Basıyorum basıyorum. Aa.
Abi gelin gelin gelin.
Geliyorum oğlum dur.
O değil ki.
La gelsene oğlum, ne geri kaçıyorsun ya?
Neyse. Ben hiç ulti kullanmadım yani. Neyse. İlerliyor geldi. Hayatta alamaz artık. Abi vurun vurun vurun. O değilmiş.
Helal olsun. Gir, gir öte, gir öte. Şu şu şu. Abi şu şu. Ya bu salak mı lan bu? Doğarsan ben de ikisi.
Aslında alırsın da.
Alırım oğlum. Ulti açayım bekle bakayım.
Bak gayet de easy.
De kendim nereye kadar kanka?
Oğlum bir anda hepimizin olması lazım. Başka türlü olmaz.
Abi vurmadım ben onu. F F'e bastım bir de.
Orada değil canım.
Tamam bu zaten bir cacık yoktu bunda. Şimdi bu arkadaşın abi ne yapıyor?
Abi ne yapıyorsun ya?
Kaç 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 öte kaç öte kaç öte kaç.
Bırak kaç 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 kaç. Bas şuna bas bas bas. Anan.
Ben kaçtım öte.
Aa, ah.
Benim de olacak en yakında. Tamamdır.
iki bin yedi yüz. Bizimkiler hepsi doğdu. Ne yapıyorlar? Biri A F K mı?
Umarım değildir.
Şu an hala hareket etmiyor. A F K herhalde.
Aa ben ne yaptım? Olsun.
Kaç oğlum kaç. Geri dur.
Abi gelseler şu an mesela o arkadaşın uzaktan vurması lazım.
Hmm, tamam, A F K değil.
Durması mesela şey beni V beni alır orada şu an.
Baksana abi bizimkiler ne yapıyor? Geliyor şey kesiyorlar ya.
Benden bu kadar o kadar.
Ya yeter abi, vallahi sinirim bozuldu. Adamlar geride minyon kesiyor ya.
Bitti mi?
Hayır. Şimdi bitecek ama.
Ben bitti demeden bitmez. Ah be.
Bitti.
Gençler, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Twitch'ten de takip edebilirsiniz beni. İyi günler.